Karşılaşma başladı. Dakika 6, sol çapraza sokulan Renato Sanches ortasını penaltı noktasına doğru gönderdi. Gelen topa savunma ile birlikte yükselen Cristiano Ronaldo kafa vuruşunu yaptı ancak meşin yuvarlak doğrudan kaleci Hugo Lloris'in üzerine gitti. Dakika 13, Renato Sanches ceza yayının biraz gerisinden savunma arkasına doğru kaçan Cristiano Ronaldo'ya havadan ortasını gönderdi ancak kaleci Hugo Lloris golcü oyuncudan önce çıkarak meşin yuvarlağa sahip oldu. Dakika 16, Fransa mutlak bir gol pozisyonundan yararlanamadı. Paul Pogba'nın savunma arkasına gönderdiği pasa hareketlenen Kylian Mbappe sol çaprazdan ceza sahasına girdi ve sağ ayağının içi ile plase vuruşunu yapıyor ancak kaleci Rui Patricio gole izin vermedi. Dakika 30 gol, Portekiz Cristiano Ronaldo'nun attığı penaltı golüyle 1-0 öne geçti. Dakika 37, Rafael Varane'ın ceza sahası içi sol çaprazına havadan gönderdiği ortaya Antoine Griezmann topun gelişine vuruşunu yaptı ancak meşin yuvarlak kalenin sol tarafından dışarı çıktı. Dakika 45+2 gol, Fransa, Karim Benzema'nın penaltıdan attığı golle skoru 1-1'e getirdi.